Merhabalar arkadaşlar. Oyunla Büyüyorum kanalına hoş geldiniz. Bugünkü ilk oyun videom. Günlerdir burada çalışıyorum. Videoyu yüklemek için.
Ay Kapibaranı çıkarsana.
Tamam, çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, kardeşim bu. Kapibarası var. Benim de çırpım var. Hemen arkadaşlar burada ben Flime seçtiğim için hey. Oğuz Kaplan hey. Bir yanlışlık olmuş çatı.
Ne?
Oğuz su verecek. Dur, ben sana veririm. Gel. Ben sana veririm, dur.
Atanın terkini giydim.
Bir dakika. Queen alın mi biraz şey diyor. Oğuz Kaplanı bende var.
Ne?
Ya kızım, Oğuz Kaplanı bende var.
Aa, bunda da kapibara varmış.
Kızım, Oğuz Kaplanı bende var, sana vereyim ya.
Bıtı bıtı bıtı. Şimdi taş yapıyor? Yani onu bana ver. Ay yekin. Onu bana ver. Allah dedi. Ay için avyanı çocuğuna al. Onu bana ver.
İşte.
Onu.
Ya bir dakika, daha değil. Ya takas yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Hemen videoya başlıyorum arkadaşlar. Hemen ışınlandık, başlıyoruz. İlk önce ev turunu yapacağız. Sonra hayvanlarımı göstereceğim. En sonunda da arkadaşlar kardeşimin evini göstereceğim. Ve bir video örnesinde bulacağım. Burası parti alanı. Yemek hayvanlar için.
O benim evim mi?
Hayır, benim evim. Hayvanlarınız uyku ya da yemek ya da su ya da banyo yapıyorsa burada oturup onu izliyorsunuz. Dinlenmiş oluyorsunuz ayrıca.
Burası koridor. Koridorum gayet de hoş.
Bak oyuncu.
Ama koridorumda şöyle saçma bir şey var arkadaşlar.
Bak oyuncağı elinden alayım he.
Wow! Havada oturuyorsunuz. Burası yataklar. Burası kardeşim için.
Kapibara. Kapibara, kapibara.
Burası benim için. Burası ikimiz için. Burası ikimiz için. Gece yatarken bu oda serin olsun diye vantilatör koydum. Burası banyo. Tuvalet kardeşim için. Açıl susam açıl açıl. Şimdi hemen diğer tarafı gösteriyorum. Burada hemen burayı da göstereyim. Burası böyle oturma alanı. Şurada böyle oturabiliyorsun. Burada da yatabiliyorsun. Şurada bakın arkadaşlar. Şöyle oyuncaklar var. Burada böyle kaykayla çıkıyorsunuz. Burası depo. Depomu gösteremiyorum maalesef. Böyle yaparak ilerliyorsunuz. Burası mutfak. Mutfaktan istediğiniz şeyi çalabilirsiniz. Burası benim yerim. Çünkü evin sahibi benim. Daha kendimin boyutunu daha da büyütünce orayı daha şey yapacağım. İyi yapacağım. Şimdi hemen hayvanlarımı gösteriyorum. Yeni hayvan açıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, burada siz wolfsanız beni bulup sizlere wolf kaplanı verebilirim. Bana çıktı.
Ata, teyze açmayı izin verir misin? Ya aç ya, veriyorum.
Sonra benim köpeğim var. Galaksi kedim var.
Aç.
Ve hipom var. Bir de filim. Sultan papağanı, Sultan papağanı, uysuz kedi, çırpık, flame doğanı, domuz, inek, eşek. Bunlar yani adının ne olduğunu bilmiyorum. Yaralı kedi, neon kedi, kar baykuşu, kar baykuşu, su altı, wolf kaplanı, silahşör kedi, amigo tavşan, joker sadık dost, mavi kirpi, mavi kirpi, neşeli ayıcık en sevdiğim. İki ayaklı gökkuşağı tek boynuzu en sevdiğim. Olimpos Dağı midillisi, sırlar ayıcı, binek, umut ayıcı, umut ayıcı, umut ayıcı, Work of Heart ayıcı, Work of Heart ayıcı, binek, uyku ayıcığının parlak bineği, uyku ayıcı, normal binek, Stitch'in
Stitch.
bineği ve Flame iki ayaklı maymunu. Adı biraz garip olmuş.
Stitch.
Dur bir dakika.
Stitch.
Evet, Stitch. Maymun.
Ablamın yanına gidiyoruz.
Evet. Şimdi kardeşimin evine bakıyoruz.
İşte be. İşte o. Benim evime gidiyoruz.
Ata, ben senin evine gidiyorum.
Evet.
Evet.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar bazı Özgüç TV'lere inanmayın. Onlar fan olduğu için.
Yani ayı yine bilmebiliydi.
Tamam, girebilir. Kardeşimin evi böyle, yukarıdan girişi de var. Yukarıdan girişini de göstereyim. Kardeşimin evinde yarış var. Evet arkadaşlar, böyle yarış. Denedik ama yapamadık. En iyi sürem buymuş. Kardeşimin evinde de televizyon var ama fotoğraf ekranı yokmuş.
Havada
Yukarıdan yukarıya buradan
havada da havada da sandalye var.
Bakın o girişi buradan. Hey. Kardeşim evden çıkardı, neyse. Evet arkadaşlar, neyse. Evet arkadaşlar. Bir dans yapıp bitireceğim ve bir şey daha gösterip bitireceğim.
Ay ekin evim yapmam bitti demişim.
Tamam. Tik tak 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 tik tak. Evet. Ve son bir şeyler gösteriyorum.
Çita tuyupta.
Was fine.
Sit. Sit. Sit.
Ve şunu gösterecektim arkadaşlar. Gösteremedim.
Sit.
Burada videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.